Seldanın Yemek Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bacılarım, kardeşlerim nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle en çok sipariş aldığım, siparişlere yetişemediğim üç bezeyi aynı anda açıyorum. Sabah yapın, akşam pişirin. Dilerseniz bu güzel börek tarifini nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Görünü güzel bacılarım. Hızlıca hamurumuzu yoğurma işlemine geçelim. Bir tepsilik börek ölçüm. Öncelikle bir su bardağı yoğurdumu yoğurma kabımın içerisine ekledim. Bir su bardağı sütüm, bir yumurta, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı sirkemiz, bir çay bardağı sıvı yağımız. Öncelikle çırpma aparatıyla güzelce çırpalım. Bu şekilde hamurumuz daha çabuk kıvam alacaktır. Malzemeler tamamen birbirine geçip çözüldüğü zaman iyice çırptıktan sonra şöyle çırpma aparatımızı kaldırıyoruz. Unumuz özellikle baklavalık böreklik un olsun. Şöyle iki bardak, üç bardak. Öncelikle beş bardak ekliyorum. Şöyle altıncı bardağımı da alıyorum. Kenara bırakıyorum. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra yoğurma işlemine geçtim. Bir su bardağı süt, iki su bardağı unu kaldırıyor hemen hemen. Bir su bardağı yoğurdumuz vardı. Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir su bardağı unu kaldırıyor. Börek hazırlarken bu şekilde, poğaça hazırlarken de bir bardak süt, bir bardak un ekliyoruz. Unun markasından, kalitesinden fark edebilir. Hamurumuzu yoğurdum. altı su bardağı, belki yarım kaşık, belki bir yemek kaşığı, birazcık daha fazla un kullandım. Yumurtamız e, orta boy bir yumurtaydı. Yumurtanın iriliğinden ufaklığından bile fark edebiliyor. Kıvamı bu şekilde. altı altı buçuk su bardağı un kullandım. Çok yumuşak yaparsak eğer hamurumuzu Üçer beze, üçer beze açacağımız için birbirine yapışabilir. Çok sert hazırlarsak da hamurumuz açılmaz. Şu şekilde ceviz boyutunda bezelerimizi alalım. Hemen tezgahımızın üzerine hızlıca bırakalım. Tek tek yufka açmanıza hiç gerek yok. Yufkalarımızı üçlü gruplar halinde açacağız ve güzel bir börek çıkacak ortaya. yirmi yedi tane ceviz boyutundaki bezemi hazırladım. Şöyle tezgahımın üzerine aldım. on dakika üzerini poşet yardımıyla kapattım. on dakika dinlensin. Diğer malzemelerimizi hızlıca hazırlamaya geçelim. Hızlıca iç harcımızı hazırlama işlemine geçiş yaptım. Şöyle dört adet patatesimi küp küp doğrayıp haşladım. Bir tatlı kaşığı tuzunu attım. İlk haşlarken tuz atarsanız çok daha lezzetli oluyor. Yarım çay bardağı zeytinyağının içerisine yarım yemek kaşığı ev yapımı domates biber salçamdan ekledim. Salçayı azaltabilirsiniz hazır salça kullanıyorsanız. Şöyle zeytinyağıyla salçamızı birazcık çiğ kokusunu aldırdım, kavurdum, patatesimle buluşturdum. Ee, burada dolu dolu bir tatlı kaşığı pul biberim var. Bir çay kaşığı karabiberim, yarım çay kaşığı da tuz ekledim. İç harcımız hazır. İyice karıştıracağım. Patatesin iyice püre olmasına dikkat edin. Ezme aparatıyla güzelce ezildiğinden emin olun. Hemen iç harcımı kenara kaldırıyorum. Burada kuru peynirim var. Onu da iç harcımın içerisine ekleyeceğim. Böreğimi açmak için şöyle bir su bardağı unum, iki su bardağı nişastam var. Hepsini kullanamayabilirim. Kaldırıyorum ayrı bir saklama kabında. Bu tarz börek hazırlarken, nişastalı börek hazırlarken bunu kullanıyorum. Hemen bezelerimiz on dakika dinlendi. Dinlenmiş olan bezelerimi tatlı tabağı boyutunda açıyorum. Bu aşamada nişastasını, ununu bol ekleyin. Tatlı tabağı boyutunda bezelerimi açtım. Bu aşamada bezeler kurusun ki içerisine iyice çeksin nişastayı, unu. Sonrasında açarken yufkalarımızı birbirine yapışma yapmasın. Yufkaları ilk açarken bolca verirseniz eğer ununu, nişastasını sonrasında içerisine çekiyor, kuruma yapıyor. Sonrasında yufkalar açıldığında nişastasız olarak açılıyor.
üç tane şöyle bezemi hazırladım. Tamamını bu şekilde yapalım. Böreğimizin tamamını hazırladım. Hemen açma işlemine geçiyorum. En başta hazırlamış olduğum üçlü bezemi aldım. Tek tek yufka açmayı bilmeyen takipçilerim bu böreği mutlaka hazırlayın. Sabah hazırlayın, akşam pişirin. Sıcak sıcak ikram edin. Serin bir yere kaldırın. Şöyle alt üst çevirerek merdane yardımıyla üçlü yufkalarımızı açalım. Alt üst çevirmezsek alttaki yufkamız küçük kalır. Şu şekilde bakın. Üstteki yufkamız daha çok büyür. Oradan yırtılma yapar. Olabildiğince eşit açalım. Alt üst çevirmemiz yeterli. Bu aşamadan sonra çok fazla nişastalı unlu karışımımız gerekmeyecektir. Şöyle hemen hemen bir bardak kadar kaldı. Eğer gerekirse uç kısımlarına birazcık daha serpeceğim. Artarsa da saklama kabına bırakıyorum. Sonrasında başka bir börek yaparken oradan alıp kullanıyorum. Hiçbir malzememizi israf etmiyoruz. Hemen oklavaya geçtim. Çoklu yufka açarken sürekli bu işlemi yapacağız. Oklavaya saracağız. Elimizi gezdirmemiz yeterli. Yan tarafa açacağız. En fazla elimizi üç kez gezdirelim. Elimizin ağırlığını da yufkamıza vermeyelim. Eğer ki hamurumuzun kıvamını güzel yoğurduysak elimizin ağırlığını vermeden yufkalarımız açılacaktır. Ara katlarındaki nişastalar kaybolacak. Şöyle yufkamızın inceliğine bakın. Bu şekilde. Son yufkamız inceldiğinde yapışma yapacaktır. Sonrasında tekrardan piştiğinde Gördüğünüz gibi kat aralıkları bu şekilde. Bu şekilde bile yufkamız incelmiş durumda. Ama biz böreğimizin çok güzel olmasını istiyoruz. Daha fazla in, incelteceğiz. Ara katlarındaki nişastalı unlu karışım tamamen kaybolacak. Birbirine yapışsın yufkamız piştiğinde tek tek ayrılacak. En çok sipariş aldığım, sürekli yapmış olduğum bir börek. Sabah yapın, akşam pişirin, sıcak sıcak ikram edin. Çoklu yufka açarken bu şekilde yufkamızı iyice incelteceğiz. Oklavamızın boyutunu da inceltelim ki böreğimizin hepsi aynı eşit büyüklükte olsun. Lezzeti kadar sunumunun görüntüsünün de çok önemi var. Bu şekilde üzerindeki nişastalar tamamen kaybolsun. Yufkamız unsuz olursa böreğimiz çok güzel ve harika olur. Böreğimizi açma işlemine hızlıca geçiş yaptık. Şöyle öncelikle yufkamı güzelce açtım. Burada da iki tane yufkamı açtım. Ara katı için şöyle yüz gram tereyağımı erittim, ılımaya bıraktım. Tereyağım ılırken iki tane yufkamı açtım. Bir su bardağı sıvı yağımı da ekledim. Ilık olan tereyağımın içerisine bir su bardağı sıvı yağ ekledim. Tereyağımı önceden eritecektim. Gönlü güzel bacılarım, tereyağımı eritmeyi unutmuşum. Ben de çareler bitmez. Pratik olmak zorundayız. Ben de üç tane hemen hızlıca yufkamı açtım. Tereyağımı erittim, ılımaya bıraktım. Öncesinden tereyağınızı eritin, ılımaya bırakın. Şöyle yufkamızı ortada buluşturdum. Tereyağı sıvı yağ karışımımız yufkayla buluştuğunda ılık olsun, sıcak olmasın.
Yufkamızın iki ucunu şöyle ortada buluşturdum. Hemen patatesli iç harcımızı ekliyorum. Aşırı derecede bol iç harçlı olmasını istemiyorum. İçerisi yumuşacık oluyor patatesle, dışarısı dışı kat kat harika oluyor bu şekilde. Şöyle peynirle destekliyorum. Buradaki püf noktası, tepsimizi normal fırın tepsimize aldım. Şöyle tepsimizin boyutunca olacak. Sizlerle konuşurken birazcık patatesimizi şöyle iç harcımızı uzun vermişim. Hemen ne yapıyoruz? Tepsimizin ölçüsüne göre yufkamızı içe doğru katlıyoruz. Katlamış olduğumuz şöyle uç kısımlarını tekrardan yağlayalım. Her katını yağlayalım ki katları tel tel olsun. Ara katlarında tereyağı güzelce tereyağlı bir şekilde böreğimiz pişsin. Sararken de çekiştire çekiştire sarmıyoruz. Ara katı hava alsın ve böreğimiz güzel pişsin. Sonuncu yufkamı da hızlıca açtım. O kadar güzel açılıyor ki yufkamız. Tek tek yufka açamayan takipçilerim bu tarifi mutlaka deneyin. Bu şekilde üçlü açmak çok daha kolay. Şöyle nişasta kalıntısı kalmadı. Yufkamız çok güzel bir şekilde açıldı. Sonuncu yufkamıza da tereyağı sıvı yağ karışımımızla yağlıyorum. Her yerine gelecek şekilde. Ölçülerimiz birebir tutan ölçüler. Bir tepsilik börek ölçüsü. Kalan yağımızla her katını yağlayalım. Şöyle iç harcımız yeterli geldi. İç harcımızı göz kararı servis tabağında ayırıyorum. Kaç tane yufka varsa ona göre. O zaman eşit denk geliyor. Diğer türlü biraz eksik biraz fazla kalıyor son yufkaya. Bu şekilde sizler de eşitleyebilirsiniz. Şöyle israf etmeyelim. Kalan peynirimizi de Ekledim. yüz yüz elli gram peynirim vardı. Bizim memleketimizde çökelekten yaparız biz. Çökelek deriz, sütten yaparız. Hamurumuzun içerisinde de erir peynirimiz. Dilerseniz ben oradan kullanıyorum. Memlekete gittiğimde getiriyorum. Çok güzel olur. Sütü ekşitiriz, pişiririz. Yağlı bir peynir olur. Çok da lezzetli olur. Dilerseniz lor peyniri de tüketebilirsiniz. Dilerseniz herhangi bir peyniri de kullanabilirsiniz. Bir tepsilik böreğimiz hazır. Tepsimize yerleştirdim. Hemen üzerine sosu için şöyle hazırlamış olduğum bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı süt, bir yemek kaşığı da sıvı yağımızı sürüyorum. Bu şekilde yumurtayı sütle sıvı yağla açtığımızda rengi çok güzel oluyor böreğimizin. Eğer ki böreğinizi sabah yapıp akşam pişirecekseniz üzerine sosunu vermeyin. Tepsiye yerleştirin. Üzerini poşet yardımıyla kapatın. Kurumaması gerekiyor. Buzdolabına ya da serin bir yere kaldırın. Buzdolabına kaldırırsanız çok daha güzel olur. Aynı soğuklukta kaldığı için böreğimiz lezzetini kaybetmez. Şimdi hemen kesme aparatını alıyorum. Böreğimizi keselim ki pişerken içini ala ala güzel pişsin. Bu şekilde kesme aparatıyla çok daha şöyle güzel kesiliyor. Dilerseniz daha küçük ebatlarda da kesebilirsiniz. Şu şekilde kenarı da düzgün olsun. Şimdi böreğimize lezzet veren kısmı. Maden suyumuz üzerine her yerine gelecek şekilde ekliyorum. Püf noktası maden suyunu ekliyoruz. Önceden ısınmış olan yüz doksan derece fırına hemen gönderiyoruz. Bu şekilde maden suyuyla sıcak fırına girdiği anda böreğimiz kabaracaktır. yüz doksan derecede şu anda fırınımız ısınıyor. Bir çay bardağı maden suyu ekledim. yüz milim eklemeniz yeterli gelir. Hemen yüz doksan derecedeki fırınımıza atıyorum. on dakika iki yüz dereceye alıyorum fırınımızı. Böreğimiz kabarsın. Böreğimiz kabardığı anda yüz doksan dereceye alıp pişmeye bırakıyorum alt üst ayarda.
Gönlü güzel bacılarım, böreğimiz fırından çıktı. Şöyle sizlerle beraber doku testini hemen yapalım. Bu şekilde pul pul dökülen, içerisi yumuşacık. Şöyle baklava yufkası gibi yufkaların inceliği bakın. Tek tek ayrılmış durumda. İçerisi yumuşacık. Kat aralıkları bu şekilde. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone yapı olup beğeni yapmayı, desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Kanalımda kalın. Desteğinizi benden esirgemeyin. Hoşça kalın.